Selamlar çiçek severler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün Kosmos çiçeği bahçesi görüntülemek istedim sizler için. Böyle harika çiçeklerle süslenmiş bir bahçe burası. Komşu bir bahçe. Ee, sahibi e, yoktu, yakından çekemedim. Ben de böyle e, uzaktan çekmek istedim. Bakın şu güzelliklere bakar mısınız? Burada horoz ibiği var. E, güneşi seven bitkiler burası. E, harika olmuş hepsi de. Kosmos çiçeği hem suyu çok seven bir bitki, hem güneş ışığını seven bir bitki. E, burası Ankara. Aşırı sıcak e, olmaya başladı artık. Yeni yeni havalar ısındı. Bakın kozmos çiçekleri de böyle yağmurda daha çok büyümüşler. E, suyu aşırı seviyorlar kozmos çiçekleri. Kolay yetişen bir bitki. Bahçeleri de e, açtığı zaman e, renk renk süslüyorlar. Bakın uzakta yine renk renk e, harika bir görüntü oluşturmuş hepsi de. Yine geri planda kadife çiçekleri de var. Bakın böyle pembe olanı var, beyaz olanı var. Her yıl e, tohumu döküldüğünde her yıl yeniden e, çıkan bir bitki. Tohumdan yetişen bir bitki. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok e, harika bir görüntü oluşturmuş topluca. Beyaz olanlar da güzel. E, papatyayı andıran e, görüntüleri var. Hiçbir özel bakım istemeyen, e, bahçenizde böyle güzel renk renk dolu dolu çiçekler olmasını istiyorsanız kozmos çiçeği de yetiştirebilirsiniz tohumdan. E, tabii marketlerde tohumunu bulmak mümkün. E, kolayca ulaşabileceğiniz marketlerde tohumları bu sene satıldı. Özellikle şok markette. Bakın üç renk.